Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Molla Zeyrek Camii'ni geziyoruz. Bu cami Fatih'te yer almakta. Şimdiden özür dilerim. Kamerayı çok titretmişim ama fotoğrafları da koyacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Ben caminin tarihini anlatmaya başlayayım. Bu cami de Ayasofya gibi kiliseden döndürülmüş bir cami. Eski adı Pantokrator Manastırı. Bu cami Bizans dönemine ait Pantokrator Manastırı'nın kiliseleri olup Haliç'e hakim bir tepenin üstünde teraslarla düzenlenmiş geniş bir arazi üzerinde kurulmuştur. Bu arada terası da en sonlara doğru göstereceğim. Çok güzel bir terası var. Orada da çok güzel bir tesis var. Manzarası da çok güzel. İmparator 2. Ioannis Komnenos'un bu kişi 1118 ve 1143 arasında Bizans'ta saltanat sürüyor. Eşi Macar kralı Laslo'nun kızı Irene tarafından inşa edilmeye başlanmış olan yapı, İmparatoriçe'nin 1124 yılında ölümünden sonra kocası tarafından tamamlandığı tahmin edilmektedir. Yapıların mimarı ise Nikeforos olarak bilinmektedir. Manastırın 50 yataklı 5 bölümlü bir hastanesi, kütüphanesi, yaşlılar yurdu, tıp mektebi, eczane ve ayazma gibi bölümleri vardı. Bu arada Ayazma'da Hristiyanların su kaynağı olan yerler. Daha sonrasında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra medrese haline getirilen manastır, İstanbul'un Osmanlı dönemine ait ilk eğitim kurumu olmuştur. Muhtemelen manastırın keşiş hücreleri medrese hücrelerine dönüşmüş, kiliseleri de hem mescit, dershane hem de cami olarak kullanılmıştır. Medresenin müderrislerinden Zeyrek lakaplı Molla Mehmet Efendi yapının Osmanlı dönemindeki isminin kaynağıdır. Fatih Külliyesi'nin medreseleri inşa edildiğinde yapı Abdullah İlahi'ye verilmiş ve bir zaviye şeklinde faaliyetini sürdürmüştür. Farklı dönemlerde yapılan Bizans dönemi kiliselerinin bölümlerinin tamamı Osmanlı döneminde cami halinde kullanılmıştır. Osmanlı devri boyunca kullanılan ve korunan yapı 1766 depreminde büyük hasar görüyor ve o dönemde yapılan esaslı onarımla günümüzdeki halini alıyor. Bizans devrine ait renkli mermer kaplamaların çoğu bu onarımdan önce yok olduğundan yerlerine renkli mermer taklidi kalem işleri yapılıyor. Caminin mihrabı, mermer minberi ve ahşap vaaz kürsüsü de bu dönemde eklenmiştir. Güneydeki yapının zemini de Bizans döneminden günümüze kalan en zengin opus sectile tekniğinde mermer döşemelerden birine sahiptir. Molla Zeyrek Camii'nin son restorasyonu ise 2009 ve 2017 yılları arasında İBB tarafından kapsamlı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Restorasyon çalışmaları sırasında kuzeydeki yapının altında üst yapı ile aynı plana sahip bir altyapı da tespit edilmiştir.
Aynı zamanda bu caminin zamanında ünü çok fazlaydı. Yani kilise olduğu zamanlar ve Komnenos ve Paleologos hanedanlıklarının üyeleri ölünce buraya gömülüyordu ünlü olduğu için. Hatta yüksek rütbeli Bizanslı yöneticiler bile buraya gömülüyor gücü yetiyorsa eğer. Tabi bu ün 4. Haçlı Seferi yağmalamalarına kadar devam ediyor. Bu eser Konstantinopolis zamanında Orta Bizans mimarisinin önde gelen en güzel örneklerinden biri. Bu arada bu cami Ayasofya'dan sonra İstanbul'da ayakta kalan en büyük Bizans dini yapısı. Daha sonra Osmanlı döneminde medrese olduktan sonra Fatih Külliyesi yapımına başlanıyor ve Fatih Külliyesi'ndeki medreselerin yapımı bittiğinde ise buradaki öğrenciler Zeyrek'i terk ediyor ve okulun bulunduğu odalarda yok oluyor. Dediğimiz gibi 21. yüzyılın başlarında yapı çok harabeye uğradığı için restorasyon yapılıyor. Aslında bu yapı harabeye döndüğü zaman UNESCO'nun nesli tükenmekte olan anıtlar listesine eklenen bir cami bu. Fakat daha sonradan restorasyon yapılıyor dediğim gibi ve ibadete tekrardan açılıyor. Şimdi mimari özelliklerine gelecek olursak duvar işçiliğinin bir kısmı dediğim gibi orta dönem Bizans mimarisine özgü. Tuğla tekniği kullanılarak inşa edilen bir cami. Buradaki güney ve kuzey kiliseleri, yani güney ve kuzey yapıları haç şeklinde olup merkezi kubbeler ve bir önceki yüzyılın Bizans mimarisinde tipik olan 5 kenar yerine 7 kenarlı çokgen apsislere sahip. Apsislerde ayrıca nişlerle çevrili üçlü sivri pencereler bulunur. Bir zamanlar çok zengin olan kilisenin dekorasyonu presbiteryumdaki bazı mermer parçaları dışında neredeyse tamamen ortadan kaybolmuştur. Emaye işi tekniğiyle işlenmiş renkli mermerden yapılmış insan ve hayvan figürlerinin temsil edildiği güzel opus sectile zemin artık halının altında gizli. Burada bulunan renkli cam parçaları pencerelerin bir zamanlar aziz figürlü vitraylarla dolu olduğunu akla getiriyor. Havarileri ve İsa'nın yaşamını temsil eden mozaikler 18. yüzyılda tahrif edilmiş olsa da hala görülebiliyordu. Bugüne ulaşamayan manastır birimlerinin batı cephesi boyunca büyük bir avlunun etrafında yer aldığı tahmin edilebilir. Bunları taşıdığı düşünülen bazı sarnıçlar günümüzde mevcuttur. Caminin alt kısmında sarnıçlar var arkadaşlar. Sarnıçlar kapalı, dışarıdan sütunlarını görebiliyorsunuz. Maalesef onlar da kendi kaderine bırakılmış durumda. Keşke temizlenip restore edilip o da halka açılsa. Caminin batı cephesinde inşa edilen tuğla minare de muhtemelen Fatih dönemine ait ancak Osmanlı dönemi boyunca onarımlar geçirmiştir.
Batı duvarında Osmanlı döneminde açılan bir pencerenin üzerinde bulunan 7 satırlık mermer kitabede Akşemseddin'in burada geçirdiği zamandan bahsedilmektedir. Arkadaşlar demiştim ya, Osmanlı devri boyunca kullanılıyor bu yapı ve 1766 depreminde büyük zarar görüyor. Bu 3. Mustafa döneminde esaslı bir onarımla günümüzdeki halini alıyor. Aynı dönemde kuzeydeki yapının örtü sisteminin de büyük ölçüde çöktüğü ve Bizans üslubunda yüksek kasnaklı bir kubbenin yeniden inşa edildiği anlaşılıyor. Bu sırada caminin güneyine Hünkâr Mahfili de bu dönemde yapılıyor. Yani cami depremden sonra onarıldığı sırada Hünkâr Mahfili yapılıyor. Mahfilin cami içine taşan zengin ahşap işçiliğiyle büyük çıkması ve kagir rampasının kemerli kaidesi günümüze ulaşmıştır. Bu arada mahfilin üst giriş kısmı üstte fakat kilitliydi arkadaşlar. Mahfile giremiyoruz. Sadece dışarıdan görülüyor. Güneydeki yapıdaysa sütunların yerine Osmanlı barok mimarisi üslubunda dilimli taş payeler örülüyor. Aynı şekilde demiştim ki Bizans devrine ait renkli mermer kaplamaların çoğu bu onarımdan önce yok olduğundan boş kalan yerlere renkli mermer levha taklidi kalem işleri yapılıyor. Aslında bu uygulama Osmanlı devrinde farklı bir uygarlığa ait eserde koruma ve onarım ilkelerini göstermesi açısından önemli bir durum. Caminin alçı mihrabı, mermer minberi ve ahşap vaaz kürsüsü de bu dönemde üretilmiştir ve Osmanlı barokunun başarılı örnekleri arasında yer almaktadır. Özellikle minber 18. yüzyıla ait kapısı dışında Bizans döneminden kalma renkli mermer levhalar ve mimari parçaların kullanılmasıyla oluşturulmuştur. Minberin köşk kısmı klasik Osmanlı minberleri şeklinde Bizans dönemine ait sütunlar ve kemerli mermer levhalarla yapılmıştır. Bazı dini ifadeler içeren monogramların bile korunduğu köşk kısmı ahşap bir külahla tamamlanmıştır. Dolayısıyla minber Osmanlı hoşgörüsünün ve mimari felsefenin başarılı bir örneğidir. Yine 18. yüzyılın ortalarında batı yönünde inşa edilen çok nitelikli ahşap müezzin mahfili 1960'larda kaldırılmıştır. Caminin 19. yüzyılın sonlarına doğru tekrar ele alındı. Özellikle gri siyah renklerin hakim olduğu çok nitelikli sayılmayan bir kalem işiyle bezendiği anlaşılmakta. Şimdi kendi yorumlarıma gelecek olursam camiye adım attığınız anda zaten ayakkabılarınızı çıkardığınız yerde taş işçiliği çok dikkatli bir şekilde görebilirsiniz. Gerçekten Bizans'tan kalma orijinal taş işçiliği. Bu mistik atmosfer dikkat çekiyor. Camiye girdiğiniz zaman da mimari detaylar gerçekten çok güzel bir atmosfer sunuyor. Zaten caminin dışından bahsetmiyorum bile, göz alıcı bir yapısı var. Gerçekten çok güzel dış cephesi de.
Tavanları yüksek, ferah bir camiydi arkadaşlar. Aydınlatması da güzeldi ki caminin üst katı da var. Aslında Bizans dönemi ve Osmanlı dönemi sanatları bir arada bulunduğu için de gayet güzel bir hava katıyor. Caminin tarihi ise aslında onun manevi atmosferini daha da güçlendiriyor. Hani olayları bilerek gitmek, yaşanmışlığı görmek gibi oluyor. Fatih'in Zeyrek semtinde güzel bir rota oluşturabilirsiniz arkadaşlar.
Ay, ay eziyorum. Ay, beni eziyor. Görüyorsunuz. Kenara çıkamıyorum. Ay arkadaşlar çıkabildim. Beni içine hapsediyordu.
Yürümeyi seviyorsanız veya aracınız varsa Şehzade Camii, Fatih Camii ve Molla Zeyrek Camii arasında bir rota oluşturabilirsiniz. Bu da dediğim teras kısmı arkadaşlar. Sosyal tesis dediğim. Burada sosyal tesis var. Fiyatları hakkında bilgim yok. Yararlanmadım çünkü. Gerçi ucuz olduğuna dair duyumlar almıştım gittiğim dönemde. Tabii çok önceden gittim. Geçen yaz. Şu an durum nasıldır hiçbir fikrim yok. Bu arada manzarayı izlemek için tesise para vermenize ya da haber vermenize gerek yok. Direkt geçebilirsiniz. Bu da manzarası gördüğünüz gibi. Bütün Haliç'i gören bir manzarası var. Siz manzaraya bakıyorken ben bir şey daha açıklamak istiyorum. Caminin arkasında mezarlık var ve orada bir türbe var. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin türbesi. Ben türbenin görsellerine çok yer vermemişim. Sadece mezar, onun hakkında bilgiyi çekip gitmişim. Neden böyle yapmışım bilmiyorum. Büyük ihtimal yorgunluktan. Mutlaka onu da görüp dua etmenizi tavsiye ederim. Kendisinin haziresi zaten dikkat çeker. Demirliklerin arkasında kalıyor. Tokadi denmesinin sebebi de Tokat'ta doğmuş olması arkadaşlar. Tokatlı yani. Dediğim gibi önemli evliyalarımızdan, onu da söylemeden geçmek istemedim. Zaten sonda da kendisinin hayatına yer vermiştim. Hatta hemen hızlıca ben size okuyayım. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri Piri Mehmet Paşa olarak da geçiyor. Çok yönlü bir alimdir ve 1664 yılında Tokat'ta doğuyor. 25 yaşına kadar Tokat'ta yaşıyor. 1689'da İstanbul'a gelerek Piri Paşa Medresesi'ne yerleşiyor. Hattat, müderris ve şair. Mekke'de tanıştığı Ahmet Yekdes Cüryani'den tasavvuf ilmini öğreniyor. 1705 yılında Şehzade Camii ve Sultan Mahmud Camii'nde öğrencilere ders veriyor. Ebu Eyyub el-Ensari'nin türbedarlığında bulunurken Medine-i Münevvere'ye hizmette bulunmak için gönderiliyor. Ve 1745 senesinde de vefat ediyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzleyip eğlenip keyif almışsınızdır umarım diye düşünüyorum. Hakkında bilgileri yeterince vermeye çalıştım. Dediğim gibi de bu yapıyı önemli kılan kiliseden camiye çevrilmesi. O zaman bir sonraki vlog videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.